Hepinize merhaba yeni arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin adı Maden Avı. Ee, arkadaşlar bu seri nasıl olacak? Ben arkadaşlar yeni yeni dünyalar açacağım ve o dünyalarda arkadaşlar madenlere gireceğim. Madenlerde altın, zümrüt falan arkadaşlar böyle değerli madenler bulabilirsem arkadaşlar o madenleri güzelce ışıklandırıp bir video çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten de bence arkadaşlar bu seri çok güzel olacak. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda Minecraft videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atmayı, abone olmayı ve zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım tam da şurada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda Minecraft videoların devamı için bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like gelirse daha çok bu tarzda videolar gelecek. Hadi yine o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar e, size şöyle e, kostümümü de göstereyim. Kostüm, kostüm arkadaşlar maskeli hacker gibi bir şey. Ben ama çok beğendim arkadaşlar. Şuradan hemen miğferimi alayım. Ve hemen bir üstümü, zırhlarımı falan bir giyeyim. Tamamdır. Zırhımızı giydik ve dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar bugünkü maden gerçekten de aşırı güzel. Şurada görüyorsunuz mavi şeylerden var. Şurada arkadaşlar kömür var. Şurada zümrütümüz var arkadaşlar. Burada altınımız var. Bir şeyimiz daha vardı. Bir de galiba elmasımız vardı bir yerde. Şu anda nerede olduğunu unuttum arkadaşlar. Yani o kadar çok ki nerede olduğunu unuttum bir dakika. Evet arkadaşlar elmasımız da şuradan. Ben arkadaşlar hemen şuradan elmastan başlıyorum. Şuradan elmastan başladım. Gerçekten arkadaşlar yani çok güzel bir maden buldum. Yani ben bu kadar iyi maden bulacağım arkadaşlar hiç aklımın ucuna bile gelmezdi ya. Çok iyi maden arkadaşlar. Evet, elmaslarımızı aldık. Kaç tane elmas var? Şu anda on tane elmasımız olmuş bile. O zaman hemen şuradan zümrütlerimizi kıralım. Hemen şuradan zümrütleri kırıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Ama arkadaşlar maden gerçekten de çok iyi ya. Ama galiba fazla zümrütümüz yok arkadaşlar. Zümrüt az var gibime geldi benim.
Arkadaşlar gerçekten zaten bir önceki videoyu da biliyorsunuz abi. Yani altın vardı, elmas vardı. Yani arkadaşlar gerçekten o videoda çok iyiydi ya. O videoda arkadaşlar ben zaten o madeni aramak için oho kaç saat uğraştım yani. O da yani o kadar da şeydi arkadaşlar, yani zorlayıcıydı. Hemen buradan aga bir dakika, zümrütler galiba fazla gibi. Evet, oha yirmi bir tane zümrüt aga, bir dakika daha da var yani aşağıda. Tamam, yirmi iki, yirmi beş tane zümrütümüz oldu, güzel. Ee, ama şimdi buradan nasıl çıkacağız tam diyecektim ve çıktım. Şimdi arkadaşlar kömür bayağı bir var yani. Abi, hani burada kömür çok fazla var bu sefer de arkadaşlar ya. Kömür madeni çok fazla burada arkadaşlar. Gerçekten yani bugün bayağı bir uğraşacağız bunları toplamak için. Yani böyle bir bayağı bir zamanımızı harcayacak. Umarım yani creeper falan gelmez. Zombi falan da gelmez. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok güzel bir Minecraft videosu daha gelecek. Ee, bu sefer de arkadaşlar biz kendimiz bir tane köy yaptık. Arkadaşlar yani o köyü yapmak için de yirmi dört saattir uğraşıyoruz. Yani arkadaşlar bayağı bir büyüdü, nasıl diyeyim, fazla büyümedi arkadaşlar, böyle orta seviyede güzel bir köy yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar köyü büyütüp yani arkadaşlar böyle güzel bir video daha çekeceğiz. Hırsız polis tarzında güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Abi gerçekten yani çok fazla kömür var ya. Ben bu kadar kömür olacağını hiç yani şey yapmamıştım. Aklımın ucundan bile geçirmemiştim. Abi baksanıza bir de aşağılarda falan da var ya. Abi kazdıkça da çıkıyor, bu ne? Kaz kaz bitmiyor. Oh oh oh, maşallah maşallah. Daha yok mu arkadaşlar ya? Çok fazla. Bu arada arkadaşlar Minecraft videolarının devamı için bu videoyu sizlerden artı yirmi like bekliyorum arkadaşlar. Minecraft'ta arkadaşlar sevenleriniz vardır ya. Belki oynayanlarınız da vardır. Gerçekten arkadaşlar ben ilk başta fazla Minecraft oynamayı sevmeyen biriydim. Yani şimdi arkadaşlar Minecraft'ı birazcık ne yalan söyleyeyim sevmeye başladım. Gerçekten de çok iyi bir oyunmuş ya. Abi şuraya en sonuna atlayacağım arkadaşlar. Hani böyle bir atlayacağım. Kim bilir bence burada yirmi beş tane falan tam vardır diyecektim. Bir dakika. O o altmış dört taneye yani çok az kaldı arkadaşlar. Bayağı bir varmış ya. Bence arkadaşlar yani biz burada nasıl diyeyim on dakikada yani burada bir yüz elli tane kömür çıkartırsak gerçekten çok iyi olur ya. Bence ama arkadaşlar en fazla çıkacak kömür yüz yirmidir yani. En fazla o kadar kömür vardır. Çünkü arkadaşlar görüyorsunuz altından falan da çıkıyor yani.
Oo, böyle daha iyi kazılıyormuş ya. Ben böyle kazayım. Bu arada arkadaşlar yağmur yağacak. O yüzden gök gürüldüyor. O yüzden arkadaşlar yani gök gürüldeme sesleri gelebilir. Kusura bakmayın. Şöyle şurayı da kırdım. Şurayı da kırdım. Şurayı da bir dakika kırabilirsem çok iyi olacak tam dedim. Kırdım mı? Kırdım. Kırdım. Evet. Kırdım. Şuradan son bir kömürümüz var. Onu da kırdım. Ve arkadaşlar artık şuradan çıkmak istiyorum. Oyun beni buradan çıkart. Hemen şuradan kırık taşlarımızı koyuyorum abi. Oha ne kadar derin kazmışız ya. Bayağı da kömürümüz oldu. İlk şeyi tamamladık gibi arkadaşlar. beş dakikada yani gerçekten de çok iyi şeyler yapmışız. İyi, burada az kömür var. İyi bari, tam diyecektim alttan da çıkmaya başladı abi. Oho, daha çok kömürümüz var. Oha Slenderman'lere bak. Slenderman'lere bakın arkadaşlar. Umarım bize saldırmazlar. Bize saldırmayın. Biz garip bir madenciyiz. Bize saldıramazsınız. Biz burada maden topluyoruz. Maden toplamak büyük bir sanat. Anladın mı? Demek ki anlamış gitti yani. Anladığına göre gitti. Abi bu ne her yerde? Oha alttan falan. Oh oh oh. Daha abi kas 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 bitmez bunlar. Ben size söyleyeyim arkadaşlar yani. Bunları kas kas bitmez. Bir şey söyleyeyim, bence arkadaşlar yüz yirmiden daha fazla çıkacağım gibime geliyor. Yani bayağı fazla var ya. Oha abi ta yerin dibine girdik, hala da çıkıyor musun? Minecraft sen nasıl bir maden şey yaptın abi bana? Abi kömürü kazıyorum daha da çıkıyor arkadaşlar arkasında yanında falan ya. Başka var mı? Yok galiba. Abi elli sekiz elli sekiz oldu zaten arkadaşlar. Yani altmış dörde bir şey kalmadı ki. Son beş altı tane bir şey kaldı. Bu videoda arkadaşlar gerçekten yani kömür bizi çok zorlayacak ama arkadaşlar yani yüz yirmi tane kömür yaptığımda çok ciddiyim arkadaşlar, bırakacağım ya. Bu ne abi? Baya fazla kömür var arkadaşlar yani. Aşırı fazla. Tamamdır. Hemen buradan buradaki kömürlerimizi de alıyoruz. Zıpladım yukarı çıkamadım. Ne yapacağım? Hemen şuradan çıktım. Abi vallahi kömürde üçüncü seviyeye gelmişiz arkadaşlar. Başka kömürümüz var mı? Buralarda yok arkadaşlar. Fazla uzaklaşmadan hemen şuradan, e, bu mavi taşları da kırayım. Wow. Mavi maden. En çok sevdiğim. Rengi de çok güzel bu arada. Bu arada rengi de çok iyi. O yüzden hemen şuradan beri aşağı atladım. Buradan mavilimini aldım. Abi direkt otuz iki tane geldi. Bu ne lan?
Daha önce ben böyle maden görmedim arkadaşlar. Ha, altın daha önceki videoda görmüştüm yani, o kadar da şey değil de yani ilk defa böyle mavi taş falan kırdım. Birazcık garibime gitti. Bakalım buradan nasıl çıkacağız. Burası da birazcık derin gibi ya. Burası da derin aynen. Burası da derin. Çok iyi. Devam. Aynen. Son. Son bir tane. Bir dakika kardeşim. Aynen. Şunu da aldım. Tamam, şimdi buradaki madenimiz de bittiğine göre hemen buradan kömürlerden devam ki demeyi çok isterdim ama şöyle bir bakınca şöyle bir daha kömürümüz var. Yukarıda da kömür var da ben yukarı çıkamam ki abi, on bir taşla ben yukarı nasıl çıkayım değil mi arkadaşlar? O yüzden hemen şuradan mavi taşlarımızdan devam ediyoruz abi. Bu mavi taşlardan çok fazla geliyor yani. Mesela şimdi acaba bu mavi taşlardan kaç tane gelecek abi? Bir dakika. Direkt kırk üç oldu. Bir dakika. Oha, mavi taşlardan çok fazla geliyor. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi arkadaşlar bu arada. Bir tane mavi taş kırıyorsunuz. Kaç tane maden geliyor? Çok iyiymiş. Bir dakika, ben şu mavi taşlarımı almak istiyorum. elli sekiz tane de mavi taşım oldu. altmış dört tane kömürüm var şu anda. Onları toplasak kaç tane kömür ediyor? Şu ana kadar şey yapamadım. Aklımda tutamadım arkadaşlar. Ben çok hızlı bir şekilde hemen kömürleri kırıyorum. Kır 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 kır. Kır kır kömürleri kır. Kır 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 kömürleri kır. Hemen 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 kır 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 kır. Arkadaşlar şu aşağıdaki böyle hani bunları kırdığımızda tıkın tıkın yaptıkları, yaptığı şey acaba seviyesi mi yani? Dediğim gibi pek fazla bilmiyorum ben, sadece yani prosu değilim oyunun yani, ben size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Abi daha da çıkıyor mu maden tam diyecektim ve bitti madenimiz. Bakalım abi, şöyle bir tur atalım diyeceğim de başka yani maden kalmamıştır herhalde. Şöyle bir bakıyorum. Aha. Kömür. Yine kömür. Burada da kömürlerimiz var. Hemen şunları da hızlı bir şekilde kırıyorum abi. Aşağıda varsa hiç aşağı girmeyeceğim. İyi var, bunların aşağısı yokmuş. İyi oldu. Arkadaşlar on bir tane elmasımız, yirmi beş tane zümrütümüz, ee, altmış dört, altmış dört, yüz yirmi sekiz yapıyor. Geri kalan hesaplayamadım arkadaşlar. Ee, iki tane altmış dörtlük kömürümüz, e, bir tane de yirmi sekizlik kömürümüz var arkadaşlar. Bir de elli sekiz tane de lacivert taşımız var arkadaşlar. Gerçekten de maden çok iyiymiş. Ben arkadaşlar bu madeni beğendim. O zaman kapanışta görüşelim.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar gerçekten de ama maden çok güzeldi. Zümrütü vardı, lacivert taşıydı, bayağı bir kömür de vardı arkadaşlar. Kömür falan vardı, elmaslar, altınlar, gerçekten arkadaşlar maden çok güzeldi arkadaşlar. Bu ilk maden avı serimiz, yani ilk maden avı videomuz arkadaşlar. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım Mehmet Altre P K R Altre iki yüz kırk dört arkadaşlar. Instagram'ım şurada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda Minecraft videolarının devamı için bu videoyu sizlerden tamı tamına artı yirmi like bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.